Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, bizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Survival Games dört adlı map'teyiz ve kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu likelayıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde beni desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Evet, diyeceklerim bu kadar. Hemen kendi rotama doğru koşmadan önce bir ortaya gideyim. Ee, bu arada ilk sesli videomuz arkadaşlar. Bunun şerefine güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim ve müthiş bir set çıkardık. Hemen buradan kimse gelmesin abi. Kendi rotama doğru gideceğim. Ee, rotamı da görmüş olursunuz bu şekilde. İlk üç video sessizdi zaten. Şu an üçüncü videoyu attım ve şu an ee, dördüncü videoyu çekiyorum. Chestplate'im niye giyilmiyor acaba? Heh, giydim. Tamam, adam geliyor. Şunu alalım abi, keselim şunu da. Güzel. Oha. Nasıl bir kazmalıktır bu? Texture Pack'in linkini de altta vereceğim. Şu an adını söylemiyorum copyright olur mu diye. Hiç bilmiyorum çünkü. Linkini de altta veririm. Şu hemen rotamı da iyice kapalım beyler. Şurada bir de tier iki mu vardı? Yok. Tier birmiş. Tamam, güzel. Gerçekten çok güzel bir texture pack arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ederim. Ben direkt kendi rotama doğru geliyorum. Hemen şu chest'i de açalım. Ha, alalım. Tamam. Ee, konumdan yavaş yavaş bahsedebilirim. Kendimi tanıtacağım arkadaşlar. YouTube'a neden geldim? Onu anlatacağım. İlk öncelikle ben on dört yaşındayım arkadaşlar ve e, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Boyumu falan da söyleyeyim. Boyum bir altmış en son ölçtüğümde. bir altmış boyum var arkadaşlar. Kilom kırk altı mı kırk beş mi ne? Fazla zayıf, zayıf değilim. Hani zayıfım normalde. Aynen zayıfım. Bunu kabul edelim. Zayıf biriyim. Boyum da kendime göre fazla uzun değil. Ortalama. Ee, üç kardeşiz. Bir kız kardeşim bir de ablam var. Kız kardeşim de zaten bir buçuk yaşında daha. Ablam da benden büyük. Zaten küçük mü olsun yani. Abla dediğim büyük olur. Neyse. Fazla saçmalamadan şu sandığı da bir açalım. Tamamdır. Şu an oltam var mı? Yok. Şeyin var bende. Yok. Şunları yakalım. Yakamıyoruz da bak. Boşuna gitti çakmak, görüyor musun? Şöyle bir aşağı inelim şuradan. Şu itemları bir yakalım beyler. Şöyle bir yakalım. Bunların hepsi bende var zaten.
Bunları da attık. dörde al bunu. Bunu da at. Şunu da şu şekilde, bunu da at. Tamam. Birazcık ok ve bir de demir kılıç yapabiliyorum. Buradan sonra zaten ortaya döneceğim. Şuradaki tier one'dı herhalde. Fazla bilmiyorum. Onu da aldıktan sonra ortaya döneceğim arkadaşlar. İlk üç videomun sesli olma nedeni mikrofonumun olması, olmamasıydı. Hala bir mikrofonum yok. Fakat nasıl video çekiyorum arkadaşlar? Aklıma bir şey geldi. Ee, telefonun ses kaydedicisinden kaydedip bilgisayardan da çekiyorum beyler. Ve bu şekilde işte bu ikisini Movie Maker'dan şey yap diyorum. Ne yap diyorum beyler. Movie Maker'dan ha, müzik ekle diyerek ekliyorum. Müzik ekle diyerek ekliyorum arkadaşlar işte. O şekilde sesli video olmuş oluyor. Sonradan seslendirme gibi bir şey olmuyor. Yine oynarken çekiyorum yani. Şimdi şuradan ortaya doğru gidelim bakalım. Bir demir kılıç birazcık da e, ok yaptıktan sonra artık adam kesmeye başlayalım. Hangara doğru gitmeyi düşünüyorum. Hangarda hala bir adam var umuduyla gideceğim. Önce demir kılıcımızı ve birazcık da okumuzu yapalım beyler. Tamam. Gelen biri yok. Sesleri bir kontrol edelim. Ha, bir tane biftek var. Şunu atıp şunu alalım. Tamam. Şimdi şuradan hangara doğru gidelim beyler. Ee, inşallah mouse sesimi duyuyorsunuzdur. Sonra makro falan demezsiniz inşallah. <clears throat> Şimdi şurada bir tuzak vardı. Değil mi? Evet. Şuradaki burayı almış, aldıklarına göre hangara gitmişler arkadaşlar ve şurada bir adam görüyorsunuz. Oltamız olsaydı daha şanslı olurduk. Evet, adamın oltası var. Bizden daha şanslı. F beş bakmaz inşallah. Tamam, F beş bakmazsa yandan yandan gideceğiz adamın yanına beyler. Of, oku varmış ya. Yapma bunu. Çok güzel bir F N S yaptık abi. Ulan niye ben vuramıyorum buna ya? Allah Allah, oha. Ulan sikti sikti. Ulan bu ne bir kalple ya.
Oku atıyorum atıyorum. Nedense işlemiyor ok. Bak iş, işledi. Oltalamazsa çok iyi olur abi. Oltalamazsan çok iyi olur. Oltalama be. Oltalama. Of, son anda. Al işte. Hemen okla öldüreceğim lan. Ulan işlemiyor, görüyorsunuz. Ulan sağ tuş basmıyor. Nedir bu? Şuraya gelsin de yakacağım onu. Yemek de yemem lazım. As ya sağ tuş basmıyor ya. Of, öleceğim. Öleceğim. Bırak peşimi şerefsiz, yemek ye bari. Son F N S'imizi de kullandık. Hayır. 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 Güzel. Lan siktir git yemek ye ya. Heh, sonunda yemeğimizi yedik, artık şu ormandan kaçacağız beyler. Şöyle zıplaya kaça zıplaya kaça. Zıplaya kaça nedir ya? Kaçacağız, güzel. Ben bu adama dalacağım dalacağım da. Azıcık canını azaltmam lazım, evet. Oo, rekt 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 rekt. Ve G G. G G bir kalple. Of. Deathmatch mi? Yapma. Golden Apple da yok. Deathmatch diyor abi ya. Şu itemları atalım beyler. Güzel. En azından adamı iyi aldık ya. Şu, bir de şu yemeği alalım. Şu yemekleri atalım. Tamam. Bir de F N S yapalım bir tane daha. Şu şekilde. At şunu. Şunu da at. Birazcık daha ok yapabilirsem güzel olur. on beş saniye varmış. Hala hala yani güzel bir de ok yaparsak. Tamam. İnşallah bizim için iyi olur beyler. İnşallah adamın yatağı yoktur derken Diamond kılıçmış. Bir de daha demin bir ses geldiyse kusura bakmayın beyler. Bir ve attım. Kim atıyor bana ok ya? Sağ tuşum basmıyor ya, kendime ok atıyormuşum.
Ah siktir. Bol bol okum var zaten beyler. Harcayacağım. Sağ tuşum basarsa çok güzel olacak. Kardeş gel ya. Aha yandı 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 yandı. Yandı, bakalım kim alacak? Kim alacak? Kim alacak? Ve G G. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olmak için kanala abone olup like atıp videoyu paylaşabilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın ve